Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Chat. Hoca ben iyiyim. Sizlere de sordum hemen. Arkadaşlar yeni videolarla karşınızdayım. Devam ediyoruz videoya. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Oynadığım site arkadaşlar Betmatic. Sizler de direkten oynayabilirsiniz. Onu da söyleyelim. 2 verirsen bir terbiyesizlik bu. Double atıyorum bu arada, yerde 4 var.
Dealer shows 4.
Patlattı burayı. Ora patlar.
Double down on
Ora patladı kanka. Bana da güzel bir kart vereceğim. Terbiyesizlik yaptı ya.
10, 18, 8 on 7, 12,
Allah. Terbiyesizlik yaptı. Bir 6 vereydin ya kanka.
14, 8 on 12,
Elimiz 20 olaydı. Bu sevdalar boşuna, ney bu sevdalar boşuna.
8 on 14,
Vallahi şıkır şıkır ses geliyor mu?
8 on 5.
Bakayım. Gelmiyor herhalde yediğim şey. Rahatsız olmayın.
Dealer shows 15,
Ne açtın lan, o ne oğlum? 15 patla.
15.
Ya terbiyesiz adam ya. Bak. Eksi 3'te başladık gene videoya. Abicim. Beni sinir ediyorsun. Beni sinir etmeye yine başladınız. Böyle yan bahis alınmaz ama. Bahise. Tık tık tık. Tamam.
Bet your bets, no more bets.
Bunlar 200. Güzel. Hadi. 5 verdi gene gitti bak. Ne açıyor? 8 açtı yere. Çektim.
Dealer shows 8.
Aslan bu eleman ne yapıyor? Skill oyunu. Tövbe estağfurullah ya.
Stand on 20, 8 on 12, 10, 15, 16, 8 on
Aha. 20 oldu. Tamam. Yan bahisten bazı zarar ettik ya bu video kesin.
8 on 6,
Hissediyorum onu.
30,
Kime bakıyorsun lan öyle?
8 on 13, 15,
Gözlerimi kapadım, çizdim seni ben, kalbimi açsam nafile istemem.
10,
Arkadaşlar 500 TL'nizi bu arada almayı unutmayın. Betmatik'te 500 TL var. Girip alın. Kayıt olduğunuz zaman direkt veriyor. Ondan sonra yatırımınızı yaparsınız. Güzelse zaten. Görünce anlarsınız dediğimde. Güzel bahis aldık ha. 3K gitti. Hadi. Ver burayı.
bets.
Bir onlu. Harikasın bebeğim. Yan bahis de gelmesi lazım. Kaç geldi lan? 2600 mü o?
10,
Göremiyorum ki. 2600 herhalde.
Hit on a girl.
Ya beyler bir şey diyeceğim bu arada. Çok fazla Türk oynuyor artık ya Blackjack'i.
11, 90.
Biz mi öğrettik, ne yaptık ama.
Hit on 14, 20, 80.
18. Abo oh, bir de yan geldi kaç?
Sorry, next.
8K. 63 bin oldu. Güzel. Bir pota daha mı geçsek? O pota alacağım da. Bahisimiz çok yüksek ya kasaya göre. Bana göre yüksek arkadaşlar. Şimdi diyeceğiniz yo değil dersiniz.
Ace.
<clears throat> Yeraltı tamam, rahatım. Rahat değilim hiç. Kaldık.
Dealer shows 6.
Ne açacak? Haydi ekti biraz uykusu mu var? Uyuz uyuz oynuyor.
Rotor. Below. Stand.
Hadi be oğlum. 16.
16. 20.
Güzel. Bu katlama işini seviyoruz ya beyler. Ne diyorsunuz? İki pota geçtim arkadaşlar. Tık tık tık. Tıkıt. Yan bahisleri unuttum. Pardon. 120 katı atıyormuş değil mi şimdi buraya bir de? Atlıyormuşum. Bütün büyük bir linç yerim büyük ihtimalle sizden herhalde.
Over
20 TL'ye verdiğini düşünsenize bir de. Gene iyi para eder la. Abi yer az. İyi ki girmemişim yüksek bahis. Al işte. 12 katı mı bu?
Dealer shows ace.
Aynen. Yo 6 katı. 6 katı gitti ya. 13'e cash out. 20'ye kaldık.
Hit on 12.
Ne verecek buraya? O kadar şey oynuyor ki adam.
20. Hit on
Uykumu getirdi ya birader adam. Hadi be oğlum.
80.
Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyen o kardeşime sesleniyorum. Sana sesleniyorum kankam. Sana sesleniyorum yakışıklı. Bu videoya like atıp kanala abone oluyorsun. Benim canımı yiyorsun. Sağ ol kankam abone olduysan bu arada. 12.
12.
Hadi be. 20 açtı.
20.
Ya şaplığa vuracağım şimdi ya.
Three shows
GTA San Andreas'taki CG'ye benziyor çocuk. Benim şey peki. Hop Allah.
Good luck.
Gelsin şöyle şen şakrak kurpiyer ya. Ay yapacak şimdi.
Hello Game Present.
Heh.
Hello Game Present next Half an hour. Let's
İyi, hızlı dağıtıyor, oh be. Oyalanmadı aynak kaynak. Yer 7. Olur. Bir onlu verseydin oraya. Yanmayı saldık.
So quality is of God.
Olur olur.
Street combination 4.
Şimdi 17'ye kaldık. 15'e hit ya.
1 ultimate
Ay soldan bir karı gitti. Bacaklarını gördüm beyler. İşte.
Hit 15.
Allah.
Too many.
Ya keşot yapacaktım da. Dedim es atayım bir kere de.
Sleep Pearson.
Kartal 7'leri böldü. Yerde bak 7 varken böldü bak.
17 on board pants.
Push kalacaksın Kartal'ı bence. Bu attığın şeye gitmeyecek.
Let's deal seating card, dealership 16.
16. Aha.
Dealership 9.
Lan oğlum ya.
Big turn
Adam ne sövüyordur abi Kartal var ya, 2 onlu aldın yerden kanka. İşte. Bazen bölmemek gerekiyor ya. As haricini bölmemek gerekiyor bazen vallahi.
Big turn Englishman. Also to big turn thing for thing.
Ya ben şu yan bahislere yetişmek istiyorum artık.
No, that's sure that's.
Yetişemiyorum. 8. Yer 10. Bam. Çok güzel. Yan bahis az ama olsun.
Queen of all deals of God.
20'ye kaldık. Cash out direkt. Bu direkt cash out.
Soul 15.
Direkt cash out. Yan bahis var.
Soul 15 for next combination.
Attım cash out'ı.
On 1 OS 9.
Yan bahis yetişseydik aslında tam zarar etmeyecektik.
Emperor Peer for GG. Heat 8.
Farkındayım bunda bu arada.
Search. Additional code Soul 15.
Tek pota mı geçsek ya kanka? Böyle de olmuyor vallahi.
15 heat 9. Soft 9.
Kırmızı kart nerede?
Additional code
Şurada. Burada bir yerde.
9. Let's deal seating card, dealership pledge.
21 açıyor.
That will be on next time.
Terbiyesizlik ki bu.
Turn for next pledge for us.
Düpedüz dolandırıcılık. Yani. Tek pot ya hoca. Tek pot, kafa rahat olacak.
1 second to betting turn deal please for playing.
Şöyle. Heh. Yan bahis kovalayacağız şimdi.
What's red moves?
Verecek şimdi 5000 lira bize. Biz rahatımıza bakacağız şimdi.
You can tell also they work.
Böyle 2800 girdim.
No, that's best.
Yan bahis gelmezse 2800'ün 800 zaten yan bahis. Ver bir 8'li. Allah'ım Allah'ım ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Two whole deals of God.
8'leri de böl.
Combination 4.
Böl 8'leri de.
10 as many RAM. Hidden 10.
Yer 2'ye böldük 8'leri.
4 split
2'ye aldı bizden Kartal kardeşimiz. Eyvallah Kartal.
13 on single 17, 2 and hidden 12, it's 13, 9, 19, heat 12, 15, 12.
Keşke almasaydın ama. 13'e kalıyoruz arkadaşlar. 10'a hit attık. 3000 lira veriyor bu arada 10.
G heat
Keşke çekseydik.
17, 20,
5'imi aldın Kartal. Tamam, çok güzel.
heat and 12 16.
Haydi.
<coughs> Sorry.
Arkadan bir ses geldi. O sesi duydum.
Let's deal seating card choose 4.
Sizlik diye beyler, benlik bir ses.
Deal bust.
Sevdalar boşuna belalım, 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 belalım.
Congratulations on winners.
Ver oğlum, ver, ver bizi. Çaypur.
Pass.
<laughs> Nice oğlum benim. Seviyorum oğlum bu oyunu ya. Bu oyunu seviyorum birader. Vallahi seviyorum.
No bets.
Devam. Sevdalar boşuna. Allah kahretsin.
Cutting card came out to you players.
Hit. Tamam, masa geliştireceğiz.
You like to change the shoe.
Hatta ne yapsak, 4000 5000 alıp kaçsak mı ya? Bir 12.000 alsam yeter aslında bana.
I to the show and also shuffle please. King of Diamonds deal heat on 8.
Günlük beyler 12.000 lira alıp kaçıyorum biliyorsunuz.
16, heat 7.
Cash out yaptım direkt. Masa bakıyorum hemen.
Heat and 7.
Hatta yerine boş ver ya aman. Beyler geldim, masa buldum hemen bir tane. Kara ağlıyor mu oğlum, bu halin ne lan? Abla. Morali çok bozuk ya bu hanımefendinin. Sevdalar boşuna ley, bu sevdalar boşuna. Allah kıvırcıklı. Allah'ım bakayım. Kıvırcığa fantezisi olanlar yorumlara belirsin kendini. <laughs> Çok iyi ya. 19. Yapma be. Gidiyor mu? Gitme la. Biz seni sevdik. Sensiz yapamayız. 9K bahis aldım beyler. 11.000 lira bahis aldık. Ne var ablacım oranda? Oğlum kıvırcık diye bittim ha arkadaki. Allah'ım Allah'ım. 3. Abla. Bizi siktin abla. Diğer 4. Bizi siktin. 2. 2. Abla yan bahis istiyorum ya. Kaldım ikisine de. Patlat yeri hadi. Patlat da. Hadi ben rahat olayım, şarkı söyleyeyim, sen de kapat. 4600, 8 8 16.000 lira para alacağız. 16 16 17.200. 17.200 lira para gelecek. Hadi abla. Hadi. Ablam. Bir tane daha ablam. Ablamsın benim be. 19.000 mi? 74.000 oldu. Beyler öpüyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz. 14.000 lira kafi para benim için. Arkadaşlar yorumlara bıraktım linki. Kreps'e de yapabilirsiniz. Bye bye.